Selamlar YouTube, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizle qacma similatoru oynuyoruz. Bugün yanımda bir komşumuz var. Nasılsın? Ses ver. Neyse arkadaşlar, başlayalım. İlk günden hediye verdiler. Ben bu kodu, bu oyundaki kodları araştırıp geliyorum. Birinci kod. İkinci kod. Üçüncü kod bu. Dördüncü kod da bu arkadaşlar. Şimdi bize neler verip bakalım. Çarkımızı da çevirelim. Evet arkadaşlar. Şimdi iksirleri kullanalım. Evet arkadaşlar, yeni bir ayakkabı ve boostlarımızı da kullandık. Biraz kasılıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, çok kısa olduğunu biliyorum ama ben de vaktim olmur. Eğer bu videoya qəşəng və abunə gəlsə ikinci partını çəkəcəm. Şimdi bakalım ne kadar hızlıyız. Qəşəng, iyi. Çok iyi. Bakalım aşağıdaki o kızı yetişebiliyorum. Yetişebilsem like atıp abone olun. Bak sözünüzü tutacaksınız ha. Keçirəm. Kim sözünü tutmamışsa beni sevmir deməkdir. Evet, kızı keçiyorum. Keçiyorum. Galiba keçtim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, keçtim. Bunun ikinci partının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun.